Paylaşımın sahibi Armağan Öztürk. Armağan Öztürk'ü birazdan sanırım kamuoyuna sen daha yakından tanıtacaksın. Ama ben üstün körü geçeyim. Armağan Öztürk şu anda ekranımızda CHP meclis danışmanı. CHP'li milletvekillerinin danışmanlığını yapıyor. Geçmişte sanırım gençlik kollarında görev yapmış, öğretim görevlisi olarak üniversitelerde görev yapmış. Şu anda CHP'yi danışmanlık anlamında mecliste temsil eden kişi Armağan Öztürk bir paylaşım yaptı. Bu paylaşım, izin verirsen o paylaşım hem bu ekrana gelsin hem ben buradan okuyayım, sonra senin fikirlerini soracağım. Şöyle diyor Armağan Öztürk. 1950'den beri yapılan seçim sonuçları ortada. Son 70 yıl Demokrat Parti, Adalet Partisi, Anavatan Partisi ve AK Parti gibi güçlü partiler karşısında alınan sayısız seçim yenilgisiyle geçti. Sol partiler adına söylüyor bunu. Madem tüm ülkede iktidar şansı tarihsel ve sosyolojik nedenlerle çok da güçlü değil, o zaman birkaç eyalette iktidar devralalım. İkinci madde olarak şunu öneriyor CHP'ye. Parti sözcüleri tek adam rejiminden şikayet edip kuvvetler ayrılığı vurgusu yapıyor. Federalizm de kuvvetler ayrılığıdır. Ayrıca başkanlık sisteminin iyi işleyebilmesi için de federalizme ihtiyaç var. Üçüncü madde, en bomba madde orası. Kürt sorunu ancak böyle çözülür. Kürt solcularıyla Türk solcularının birbirine yaklaşması için ortak bir cephe değil, ortak bir projeye ihtiyaç var. Federalizm işte bu ortak projenin adıdır.
Evet abi.
Kısa özetini söylemek gerekirse Türkiye diyor bölünsün, eyaletlere bölelim. Bütün eyaletler, bölgeler bağımsız olsun, bayrağı ayrı olsun, işte bilmem dili ayrı olsun, istediği gibi kendi kendine yönetebilsin. Kısaca Türkiye'yi bölelim diyor. HDP'nin, daha doğrusu PKK'nın isteği neyse o minvalde bir açıklama yapıyor. Sen bu konuda ne dersin? Ama önce bize bu Armağan Öztürk denen arkadaşı bir tanıtırsan, bir tanırsak iyi olur.
Armağan Öztürk üniversite yıllarında Kocaeli Üniversitesi'nde okumuş. Üniversite yıllarında hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi hem de oradaki yöneticilerinden kendi röportajında bahsediyor. Aynı zamanda orada akademisyenliğe başlıyor. Daha sonrasında da tayin çıkıyor. Artvin'de Çoruh Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini yapmaya başlıyor. Sosyoloji bölümünde kendisinin siyaset biliminde doktorası var. Daha ondan sonrasında da Mayıs ayı itibariyle Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan'ın danışmanı olarak mecliste görevlendiriliyor. CHP'den istifa etmesini de memuriyete başladığım için, üniversitede akademisyen olduğum için birlikte yürütemeyeceğimden dolayı kağıt üzerinde istifa ettim tarzında bir değerlendirmesi var.
Ama şu an mecliste CHP'nin resmi danışmanı.
Mecliste CHP parti meclis üyesi aynı zamanda Kocaeli Milletvekili Tahsin Tarhan'ın danışmanlığını yapıyor. Ama normal bir danışmanlık da değil. Kendi röportajlarından okuduğunuzda ben hem Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda benim asıl konum, ilgi odağım ulusal siyaset, uluslararası siyaset diye bir ifadesi var. Zaten oradan hareketle de daha önceden yaptığı çalışmaları burada anlatmaya başlamış. Başka ne yapmış bu adam geçmişte? Çeşitli gazetelerde yazmış. Sol ağırlıklı, hatta biraz daha işte HDP'ye yakın. Onların yayın organlarında da yazılar yazmış. Görüşlerini ifade etmiş. Bu adam gelmiş burada feodalizmden, işte Türkiye'yi bölmekten, iktidara gelemeyeceğiz, başka şansımız yok. Bunu bir nevi işte CHP'nin içerisinde barındırdıkları HDP'ye yakın ya da teröre yakın insanların da çok fazla dillendirdiği, gizliden gizliye de yavaş yavaş altyapısını oluşturduğu, uzun süredir oluşturduğu bir gündem. Feodalizmle kısaca özetlememiz gerekirse, feodalizmin politika yapma yetkisi. Yani biz bölelim, oradaki bütün politika etkilerini, meclis etkilerini oraya verelim. Oranın ayrı bir başkan olsun, bakanlar olsun, istedikleri gibi orada milli eğitimi, sağlığı, iç işlerini kafalarına göre kanun yapıp yönetsinler. Ülke içerisinde ülke yapalım. Dertleri bu. Bunu örnekleriyle alakalı nereye?
Biz de böylece ancak bu şartlarda iktidara geliriz. Aslında diğer partilere de çok ihtiyaç yok. Biz HDP ile, daha doğrusu PKK ile birlikte buralarda iktidarı devralırsak, çünkü burada şöyle bir cümlesi var. Diyor ki Kürt sorunu Kürt solcularıyla, aslında PKK diyecek de diyemiyor. Kürt solcularıyla Türk solcularının birbirine yaklaşması için ortak bir cepheye değil, ortak bir projeye ihtiyaç var. Yani biz Türkiye genelinde son 50 yıldır iktidar yüzü görmüyoruz. Böyle giderse göreceğimiz de yok. Bizim de bir şekilde iktidara gelmemiz için bu ülkenin bölünmesi lazım.
Aynen.
Biz de HDP ile PKK ile birlikte Doğu'da, Güneydoğu'da onların aldığı illeri yönetelim diyor.
Aynen öyle. Daha doğrusu şimdi kimin adına konuştuğunu bilmediğimiz için uzun bir süredir ana muhalefet partisiyle ilgili genel eleştirimiz ne?
Bağımsız olarak ama.
Terörle arasında nasıl bir mesafe koyduğu net değil.
Yok, onu şimdi ben onu kimin adına konuştuğunu,
Yakın mı uzak mı bilmiyoruz. Bütün görüntülerde de bir etki gücü olduğu gösteriyor.
sence kimin adına konuşuyor?
Çok net bir şekilde HDP ağzıyla konuşuyor. Çok net bir şekilde teröre yakın bir ifade dili var.
Tamam, HDP ağzıyla konuşuyor ama şimdi
Bir şey daha var burada ilginç olan. Bu adam normal bir danışman değil.
sen bitir, ben devam edeyim.
Bu adam akademisyen. Bu adam akademik çalışma yapıyor. Yani biz bu adamı nerede göreceğiz? Mecliste bu adam.
Cahil cühela biri değil yani, değil mi?
Tabii tabii adam mecliste, meclisteki fikirleriyle, düşünceleriyle, şu anki pozisyonuyla açık açık Türkiye'yi nasıl bölerizin çalışmasını yapıyor. Bir. İkincisi, Hatırlayın açılım zamanında. O bölgede ne yaptı bu insanlar? Hendekler kazdılar, tüneller kazdılar. Bu adamlar yarın bu federal yapıyı niye istiyorlar? Yine başına bu gelecek yani. Tırları durdurmalar, gelen giden esnafa zulmetmeler, herkesten haraç kesmeler.
Belediye kaynaklarını PKK'ya göndermeler.
Aynen öyle ya. Tünel niye kazarsın sen? Hendek niye kazarsın? Ve bunu en başındaki yani işte Cumhurbaşkanımız geçen gün bir açıklama yaptı. Bugün içeride olan HDP'nin yöneticisi çıkıp oradaki hendeklerdeki düşmanlığı, terörü sahiplenmedi mi? Sahiplendi. Niye yaptınız bunu? Şimdi bu adam neyi söylüyor? Yani aynı kafa, yani tünelden çıkan kafa, hendekten çıkan kafayı almışsın, getirmişsin sen danışman olarak oraya koymuşsun. Sadece bir milletvekilinin danışmanı da değil. Bu adam aklıyla oradaki hepsinin danışmanı.
Şimdi Sadık, danışman ne demek? Danışman, Türk Dil Kurumu'na baktım. Yer küre üzerinde evrensel bir amacı var danışmanlığın. Açıklaması da şu. Bir kuruluşta, kurumda bir iş, bir konu üzerinde düşüncesine, bilgisine, yol göstericiliğine, uzmanlığına başvurulan, kendisine danışılan kimsedir danışman. Değil mi? Şimdi bu Birol Öztürk denen kişinin açıklamasını alıp komple CHP'ye mal edebilir miyiz?
Armağan Öztürk.
Belki mal edemeyiz. Hangi şartlarda mal edemeyiz? Eğer CHP'den buna bir itiraz gelirse, sen ne saçmalıyorsun derse, danışmanlık görevine son verirse, o zaman deriz ki CHP bu düşünceyi savunmuyor. Şu düşünceyi savunmuyor.
Milletvekilliği danışmanlığı biraz daha koordinasyon ve asist etmekle ilgili bir şey. Farklı bir konumlandırması var. Ama bu adamın kendi söylemleri, kendi röportajlarında bunun ötesinde bir görev veriyor kendine.
Tamam.
Şu anki yani hiçbir milletvekili danışmanından şöyle bir açıklama duyabilir misiniz?
Şimdi CHP şu açıklama Facebook üzerinden yapılmış.
Duyamazsınız.
Tamam. CHP'lilerin dün gece internet gazetelerinde ve sosyal medyada bu dönmeye başladı. CHP'lilerin bunu görmeme ihtimali var mı?
Yok.
Var.
Yani en azından bu tarz şeylere bir saat 2 saat içerisinde cevap verilmesi gerekir.
Tamam. Şimdi CHP buna tepki koymadığına göre demek ki CHP bu düşünceyi savunuyor.
Sahipleniyor.
Ya da bu düşünceye çok fazla dokunmak istemiyor. Şimdi bir danışman aynı zamanda hangi görevi görüyordu Sadık? Düşüncesine, yol göstericiliğine başvurulan kişi.
Evet, evet, evet.
Peki bu düşünceye CHP içinde başvuran kişiler var mı?
Var.
Demek ki var.
Niye var? Şunu söyleyeyim.
Parti meclisinden bir milletvekili gelip yanına alıp onu danışman diye meclise götürüyorsa, yanında barındırıyorsa, bu adam fikirlerini yaymaya başlıyorsa buradan yürüyor.
Şimdi somut örneklerle gidelim. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu seçim döneminde ve televizyon seçim döneminde otobüslerin üzerinde ve televizyon ekranlarında, ekran başındakiler açıp izlesin. Göreve geldiğimizde, iktidar olduğumuzda Güneydoğu'ya özerklik vereceğiz dedi mi demedi mi?
Dedi.
Aynı özerklik bir başka adı federasyon şey değil mi? Neydi adı? Federatif yapı.
Aynen. Federalizm.
Feodal yapı. Şimdi demek ki Kemal Kılıçdaroğlu ikisi birbiriyle aynı düşünceyi taşıyor.
Federalizm.
İki, HDP ile kapalı kapılar arkasında gizli anayasa çalışması yapan CHP değil miydi? O anayasa çalışmasında ekran başındakiler elini vicdanına koysun.
Aynen öyle.
CHP ile HDP'nin bir araya gelip anayasa hazırladığı bir sistemde Doğu ve Güneydoğu için feodal yapının, federal yapının gündeme gelip gelmemesi söz konusu olur mu?
Federalizm.
Gelmesi.
Zemin hazırlıyorlar.
Zemin hazırlıyorlar.
Zemin hazırlıyorlar ve
Üçüncüsü, CHP içinde Sezgin Tanrıkulu gibi tam da Armağan Öztürk'ün bahsettiği sol düşünceli CHP'liler var. Daha doğrusu PKK'ya yakın düşünceliler var. Bunlar bugün o bölgedeki PKK'lıları PKK'lı kabul etmeyip, teröristleri terörist kabul etmeyip, onlar bölgesinde halkını korumaya çalışan kahramanlardır diyor mu? Siha Sezgin diye adı çıktı. Hatta dün değil, ondan önceki gün bir polisimizi şehit eden terörist kaçarken gözaltına alındı, vurularak yakalandı ve itlaf oldu. Geberdi gitti polis gözetiminde. Bu Sezgin Tanrıkulu çıktı mecliste dedi ki polisi şehit eden kişi terörist demiyor, dikkatini çekerim, PKK'lı demiyor. Nasıl öldü bize anlatın dedi. Şehit polisle ilgili tek kelime söylemiyor. PKK'lı nasıl öldürüldü? Onun telaşında, onun derdinde. Şimdi bununla ilgili bugüne kadar YPG'li cenazesine giden, PKK'lı cenazesine giden, Filistin'de Araplara ne zulüm yapılıyorsa Güneydoğu'da Kürtlere aynı zulüm yapılıyor diyen CHP'lilerin tamamı sence bu kafada değil mi?
aynen katılıyorum. Bu kafada.
Bu kafada değil mi? Demek ki o zaman CHP bu konuşma tepeden tırnağa kadar başta Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve CHP'lileri bağlıyormuş.
Bir eklenti, geçen hafta konuşmuştuk. Cihan Yavaş diye bir adam vardı.
O kadar çok adam var ki faulü.
Terörden, KCK'dan Şişli Belediye Başkan Yardımcısıydı, gözaltına alındı.
Heh.
Biliyorsunuz sokak yapılanmalarıyla alakalı belediyeden resmi görevlendirilmiş bir adamdı. Başkan yardımcısıydı bu adam. Meclise seçilmiş. Meclisten de başkan yardımcısı yapılmıştı. KCK'dan, terörden, terör destekten tutuklandı, içeri atıldı. Şimdi belediyelerde var. Mecliste var. Milletvekillerinin açıklamalarında var.
Parti içinde var.
Bu nasıl bir yaklaşım? Bir. İki, şimdi bu partiyle, yani ana muhalefet partisinin bu yaptığı takiyelerle onlara destek veren muhafazakar, milliyetçi, bu ülkeyi seven, demokrat, liberal adına ne derseniz partiler, liderler yarın bu millete nasıl yüzüne bakacak, hesap verecek.
Çok pişkin bakıyorlar.
Kiminle yol yürüdüklerini o yüzden bakmaları gerekir.
Sadık inan çok pişkin bakıyorlar. Ama ben şunu söyleyeyim. İlk defa belki böyle ağır konuşuyorum. Bu CHP'nin olduğu bir ülkede beka sorunu vardır kardeşim. Ülkenin beka sorunu vardır. Ve böyle bir CHP'ye karşı durmak, bu ülkenin bayrağını, vatanını, toprağını, milletini seven herkesin namus borcudur, boynunun borcudur. Vallahi de billahi de bu CHP'ye oy verenlerin, bu zihniyetteki CHP'ye oy verenlerin tamamı da büyük bir vebal altındadır.